Dostlarım merhaba. Milliyet Gazetesi'nde uzun yıllar ekonomi yazıları kaleme alan Güngör Uras'ı hatırlar mısınız bilmem. Rahmetli son derece mütevazi, tanıdığım en beyefendi insanlardan biriydi. Hatırlarsanız Güngör abinin çarşıda pazarda sohbet ettiği, sorularını cevapladığı bir Ayşe teyzesi vardı. Ayşe teyze hala yaşıyor. Sağlığı da oldukça iyi ama geçen hafta bana geldiğinde morali çok bozuktu. Murat oğlum gitme vaktim geldi herhalde dedi. Bana oğlum dediğine göre yaşını siz hesaplayın artık. Efendim Ayşe teyze ve arkadaşları ayda bir kez içlerinden birinin evinde toplanıp hasret gideriyorlarmış. Geçen hafta bir araya geldiklerinde Nermin Hanım, hani şu kocasının ekmek fırını olan kadın, yanında bir tansiyon aleti getirmiş. Artık günahı boynuna. Kocam bana tansiyon aleti aldı diye hava atmak için mi getirdi yoksa gerçekten tansiyonunun ölçülmesi mi gerekiyordu, orasını Allah bilir. Neyse efendim, Nermin Hanım kendi tansiyonunu ölçtükten sonra Ayşe Hanım'a dönüp hazır tansiyon aletini getirmişken seninkini de bir ölçelim Ayşe abla demiş. Demez olsaymış Ayşe Hanım'ın tansiyonu yirmiye on çıkmaz mı? Almış mı herkesi bir telaş? Kimisi ambulans çağıralım der, kimisi başına buz torbası koyar. Nermin Hanım illa benim ilacımdan yut diye ısrar eder. Neyse efendim Ayşe Hanım, kızlar sakin olun, benim hiçbir şikayetim yok. Belki alet yanlış ölçmüştür, şunu bir daha ölçün bakalım der. Tansiyon ikinci kez ölçülür. Bu sefer büyük tansiyonu yirmi bir çıkmaz mı? Daha da yükselmiş. Neyse ki ev sahibinin damadının arabası kapının önündeymiş. Ayşe teyzeyi hemen en yakın hastanenin acil servisine götürmüşler. Ayşe teyze, ağzıma bir hap verdiler oğlum, bir de iğne yaptılar. Sabaha kadar çişe taşındım. Bir daha ölsem gitmem dedi. Arkasından çantasından birkaç kutu ilaç çıkarıp bunları her gün alacaksın diye bana verdiler, alayım mı diye sordu. Dostlarım, Ayşe teyzenin yaşadıkları o kadar çok insanın başına geliyor ki anlatamam. Her hafta birkaç hastamdan hocam tansiyonum yirmi iki oldu acile gideyim mi? Ya da hocam annemin tansiyonu on dokuza çıktı ne yapalım diye soran telefonlar alırım. Acil nöbeti tuttuğum günlerden hatırlıyorum. Tansiyonu bırakın yirmiye on altı olunca eyvah beyin kanaması mı geçireceğim diye gelenler olurdu. Gerçekten şikayet yapmayan tansiyon yükselmeleri bu kadar tehlikeli mi? Tansiyonumuz kaç olunca korkmalıyız? Ne zaman acil servise gitmeliyiz? Ve hepsinden önemlisi Ayşe teyze gibi tansiyonumuz yirmiye çıktığında ne yapmalıyız? En başta şunu söyleyeyim. Ani tansiyon yükselmelerinde nasıl bir tedavi uygulanacağı dostlarım hastadan hastaya çok değişir. Bir hastaya tansiyonu yirmiye çıktığında telaşa gerek yok derken bir başka hastaya aman ha tansiyonun on altı bile olmasın deriz. Bu yüzden her hasta tabii ki kendi doktorunun tavsiyelerine uymalıdır.
Dostlarım, ben ani aşırı tansiyon yükselmelerini iki gruba ayırıyorum. Birinci grupta Ayşe teyzem gibi tansiyonu yükselmiş ancak hiçbir şikayeti olmayan hastalar var. İkinci grupta ise tansiyon yüksekliği ile birlikte burada bakın gördüğünüz şikayetlerden bir veya birkaçı olan hastalar var. Bu şikayetler ne olabilir? Tansiyon yüksekliği ile birlikte şiddetli ense veya baş ağrısı, baş dönmesi, sersemlik hissi, bulantı, çift görme, bilinç bulanıklığı, kolda uyuşukluk, kuvvetsizlik, konuşma bozukluğu, göğüs ağrısı, çarpıntı, nabızda düzensizlik, nefes darlığı, ani görme kaybı, ışık hassasiyeti ve göz ağrısı. Tansiyon yüksekliği ile birlikte bu saydığım şikayetlerden bir veya birkaçının olması halinde tansiyonunuz bakın fazla yükselmemiş olsa bile hemen doktorunuzu arayın veya acil servise gidin. Ayşe teyze gibi tansiyonunuz yüksek olduğu halde hiçbir şikayetiniz yoksa o zaman panik yapmanıza gerek yok. Çünkü araştırmalar tansiyonu tesadüfen yüksek bulunan şikayeti olmayan hastaların acil servise gitmelerinin hiçbir işe yaramadığını, acilde dört beş saat geçirdikten sonra tansiyonlarında fazla da bir düşme olmadan geri evlerine döndüklerini gösteriyor. Amerikan Acil Tıp Uzmanları Derneği bu hastalara acile gitmek yerine telaş etmeden bir uzmandan randevu almalarını tavsiye ediyor. Şimdi sorumuz şu: bir insanın Ayşe teyze gibi tansiyonu yirmi olduğu halde şikayeti olmayabilir mi? Olmayabilir. Bir insanın tansiyonu diyelim hep on iki on üç seviyesinde giderken aniden on sekize çıkarsa o kişi fark eder. Buna karşılık tansiyonu yıllar içinde tedricen yükselenlerde vücut tansiyona alışır. Büyük tansiyon yirmi beşe çıksa bile hastanın hiçbir şikayeti olmaz. Hele Ayşe teyze gibi gizli şekeri olan hastalarda bu durum daha çok görülür. Bu iyi bir şey mi? Tabii ki değil. Ama gördüğünüz gibi panik yapmanın da bir faydası olmuyor. Dahası acil serviste uygulanan yoğun tedaviye bağlı olarak tansiyonun fazla düşürülmesi kalp krizi ve felç riskini artırabiliyor. Peki tansiyonum yirmiye çıktı, hiçbir şikayetim yok, tansiyonu böylece bırakalım mı, hiçbir şey yapmayalım mı diye soracaksınız. Dostlarım, şimdi size göstereceğim nefes tekniği ile tansiyonunuzun düşmesini, en azından her ölçümde daha yukarı gitmesini engelleyebilirsiniz. Ayşe teyze gibi kendinizi iyi hissederken tansiyonunuz yükseldiyse hiç paniklemeden şöyle rahat bir koltuğa oturun. Arkanıza yaslanıp gözlerinizi kapayın ve içinizden beşe kadar sayarken burnunuzdan derin bir nefes alıp akciğerlerinizi iyice doldurun. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra gene içinizden sayarak beş saniye nefesinizi tutun. bir, iki, üç, dört, beş ve sonra yavaşça bu sefer ağızdan gene içinizden sekize kadar sayarak nefesinizi geri verin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Rakamların çok bir önemi yok. Önemli olan burundan derin bir nefes almak, bir süre nefesi içimizde tutmak ve sonra ağızdan yavaşça dışarıya vermektir. Bilimsel araştırmalar derin ve yavaş nefes alma tekniğinin hem büyük hem küçük tansiyonu düşürdüğünü gösteriyor. Bakın, isterseniz kendi üzerinizde deneyebilirsiniz. Hemen şimdi kolunuza bir tansiyon aleti takın, ölçüm yapın. Arkasından söylediğim gibi beş saniye süreyle burundan ciğerlerinizi doldurun. beş saniye içinizde tutup sonra sekiz on saniyede ağızdan nefesinizi verin. Tansiyonunuzun nasıl düştüğünü göreceksiniz. İsterseniz sonucu bizimle paylaşabilirsiniz. Dostlarım, felç vakalarının yarısından çoğunun sorumlusu yüksek tansiyondur. Tansiyonumuzu ölçmeyerek veya hafif yükselmeleri görmezden gelerek felç ve kalp krizi riskimizi azaltamayız. Başımızı kuma gömmek yerine gözümüzü açık tutmak, tansiyonumuzun normal olduğundan emin olmak daha akıllıca olur. Yaşınız otuzu geçtiyse her seferinde normal çıksa bile altı ayda bir tansiyonunuzu ölçün ve büyük tansiyonunuzun on iki, küçük tansiyonunuzun sekizin altında olduğundan emin olun.